Ben yine mutfaktayım arkadaşlar. Hepinize merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Taze fasulyeleri yolcu etmeden önce son bir kez şöyle güzel kıymalı bir taze fasulye yemeği yapmak istedim. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Zeytinyağlı dondurucudan çıkarıp zeytinyağlı taze fasulyemin tarifi kanalımda vardı. Bu sefer de etli yapalım dedim. Böyle çok güzel tazecik, kılçıksız taze fasulyeler bulmuştum pazardan. Sizlerle şimdi kıymalı, lezzetli, sadece kendi suyuyla pişen, böyle lıkır lıkır su içinde olmayan güzel bir taze fasulye yemeği yapalım. Bunun için ben yarım kilo taze fasulye kullandım. Şöyle kılçıklarını uçlarından kırarak olan yerlerini aldım. Ben taze fasulyeleri dondurucuya atarken de, yemeği yaparken de bu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum fakat sadece diplerine kadar yarıyorum diyelim. Tamamen ayırmıyorum. Böyle yapınca yemeğin yağı, suyu, etin lezzeti, baharatların lezzeti hepsi içine geçiyor diye düşünüyorum. Daha lezzetli oluyor bana göre. Siz arzu ederseniz yarmadan normal ayıklayarak istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben bütün fasulyeleri bu şekilde kenarlarından kılçıklarını toplayıp temizleyip ortadan böldüklerimin de kenarlarında eğer varsa minik kılçıkları ayırıp kenarıya hepsini temizleyip aldım. 200 gram kıyma kullandım. Biraz fazla gelebilir ama ben bu yemeği böyle kıymalı bir yemek olarak yapmak istedim. Zeytinyağlı taze fasulye gibi değil de biraz daha eti ağır olsun istedim. Daha fazla miktarda olsun istedim. Siz arzu ederseniz çok az da koyabilirsiniz lezzet verecek kadar. Mesela diyet yapan arkadaşlara harika bir fikir bu yemek. Çünkü protein değeri açısından çok yüksek. Sebze vitamini, mineralleri hepsi içinde. Yaz domatesi, soğanı, dolayısıyla tam da böyle sağlıklı beslenmek isteyenlerin, kilo vermek isteyenlerin baş tacı bir yemek diyebiliriz. Şimdi kıymam var. Bu kıymamın hepsini kullanmadım. Burada fazla bir kıyma var. Bilginiz olsun. Görünüşe aldanmayın. 2 tane biberim var. Şöyle domatesim var. 5 tane orta boy, hatta 1-2 tanesi küçük soğanım var. Elinizdeki soğanlarınız iri ise 2 tane ya da 1 tane kullanabilirsiniz. Soğanları yemeklik doğruyoruz. Biberlerimizi yemeklik doğruyoruz. Her birini zeytinyağında yine. Ben yemeklerimi etli de yapsam, tavuklu da yapsam zeytinyağı kullandığım için zeytinyağı diyorum ama siz evinizde hangi sıvı yağını kullanıyorsanız tabii ki onunla yapabilirsiniz. Zeytinyağımı tencereme ilave ettikten sonra küçük küçük doğradığım, yemeklik doğradığım soğanları ve biberleri bir güzel tenceremin içine aldım.
Ve orta ateşte altını çok fazla yakmadan sabırla soğanı terlete terlete güzelce kavurdum. Bu yemeğimiz tüm malzemeleri doğradıktan sonra tencerede, özellikle de düdüklü tencerede yapılabilecek en kolay, en pratik, bir o kadar da kendi suyuyla, buharıyla piştiği için lezzetli bir yemek. Dolayısıyla ben düdüklü tencereyi biliyorsunuz hep elimin altındadır. Sevmeyenler var, lezzetini sevmeyenler var, kullanmaya korkanlar var. Ama güvenlik talimatlarına uyarsak düdüklü tencerede bugüne kadar 30 senedir, 35 senedir mutfaktayım. Annemden bu yana mutfakta düdüklü tencere kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntısı çok şükür elhamdülillah yaşamadık. Kullanırken aman biraz dikkat diyelim. İçinde basınç varken hareket ettirmeyelim. Havası içindeki basıncı, havası çıkmadan üzerindeki düdüğünü açmaya çalışmayalım. Bunlara dikkat edersek düdüklü tenceremizin de içindeki yemeği ağzına kadar değil de yarısına kadar doldurursak, köpüklenecek yemekleri önden bir taşım kaynatıp köpüklerini temizlersek Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı yaşamadan düdüklü tenceresini güvenle kullanmış oluyoruz. Bunları da burada not etmek istedim. Bazen yorumlarda görüyorum. Düdüklü tencereye güvenmiyorum. Nasıl kullanıyorsunuz? Evinize nasıl sokuyorsunuz? Bomba diyenler oluyor. Bu arada yemeğime dönersem yine size bilgi aktarması yapmak istedim. Kıymamı ilave ettim kavrulmuş soğan ve biberime. Kıymayı da şöyle bir çevirdim güzelcene. Suyu gitti. Tuzunu ilave ettim. Ve şimdi kıymanın bir miktar kavrulması için süre tanıyorum. Bu arada karıştırıyorum dip tutmasın diye. Ben kıymayı önden kavurup soğanı sonradan koyanlardan değilim arkadaşlar. Ben her zaman kıymayı soğandan sonra kavururum. Çünkü soğanın karamelize lezzeti bana her zaman daha hoş, daha güzel bir aroma veriyor. Dolayısıyla önden kıyma kavurmak isteyen arkadaşlarımız varsa tabii öyle de yapabilir ama bir de böyle denerseniz aradaki farkı göreceksiniz. Şimdi şöyle elimdeki kepçeyle de 2 kepçe kadar domates koydum. Çok domates doldurmazsak iyi olur. Salça zaten kullanmıyorum ben yemeklerimde. Çok fazla domatese kokmasın, taze fasulyemizin lezzetinin önüne geçmesin diye. Fasulyeleri ilave ettim. Şimdi onunla da şöyle bir çeviriyorum. Fasulye bir miktar kavruluyor. Ama kavruluyor derken tabii ki dibinde yağ olmadığı için artık domatesin suyu, soğan ve kıyma olduğu için domatesler böyle cazıl cazıl kızarır gibi değil de o böyle çok tatlı bir yeşil alıyor. Oraya kadar bir 5 dakika arada çevirerek, karıştırarak kapağı kapalı bir şekilde lezzetleri birbiriyle özdeşleştiriyorum. Fasulye de bakın suyunu dibine salmış.
Kıvam gayet güzel, sulu değil, susuz değil. Bu şekilde fasulyelerimi de çevirdikten sonra ben mutlaka olmazsa olmaz karabiber ilave ediyorum. Taze fasulye yaparken zeytinyağlı veya etli, kıymalı hiç fark etmiyor benim için. Lezzeti çok güzel bir yere taşıyor. Denemenizi bir kere tavsiye ederim. Su ilave ettim, farkındaysanız sıcak su tabii ki. Yarım su bardağı hemen su ilave ettim. Çünkü sebzemiz taze, kendi suyunu da salacak. Böyle lıkır lıkır suyun içinde bir taze fasulye ya da bamya, ne bileyim ya da bezelye yemeyi sevmiyorum. Kendi böyle yağıyla, suyuyla tabağın kenarına, pilavın kenarına alınacak şekilde bir kıvamda fasulyeyi seviyorum, sebzeleri. Bunu da yine öyle pişirdim. Buharı çıktıktan sonra düdüğünü indirdim ve 20 dakika sonunda böyle lokum gibi kendi suyunda pişmiş. Suyu var ama suyunu da çekmiş. Güzel, lezzetli bir yemek elde ettik. Düdüklünüzün kalitesine göre bu süre muhakkak düşebilir. Siz kendi düdüklünüzde pişme süresine göre pişirin lütfen. Bazısında 15 dakika, bazı düdüklüde de 10 dakikada bile pişebilir. Ben 20 dakika dedim diye siz de sakın <laughs> 20 dakika kapatmayın. Şimdi servis zamanı. Güzel, lezzetli bir tarif, güzel bir yemek, güzel bir nimet olduğunu düşünüyorum. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet, şifa olsun. Denerseniz lütfen yorumlarınızı benimle de paylaşın. Siz nasıl yapıyorsunuz? Birlikte yorumlarda buluşalım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.